Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni yayınımıza. Bu videomuzda son zamanlarda Kabe'de yaşanan tuhaf olaylar var. Bunlardan konuşacağız. Kıyamet alametleri, ahir zaman alametleri, bunlarla ilgili bir video çalışması olacak inşallah. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın inşallah. Evet, geçtiğimiz haftalarda belki sizler de görmüşsünüzdür sosyal medyada Kabe'de büyük bir fırtına yaşandı arkadaşlar. E, fırtına ve yağmur yaşandı. Ondan bir önceki hafta da biliyorsunuz e, Suudi Arabistan topraklarında yer altından sular fışkırdı ve e, dereler oluştu. Hatta ırmaklar oluştu diyebiliriz. E, ve Suudi Arabistan'da halk bu duruma çok şaşırdı. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Yani topraktan su fışkırma olayı yaşanmamıştı arkadaşlar. Öncelikle bu durumdan Suudi Arabistan halkı büyük bir ders çıkarmalı. Neden? Çünkü Peygamber Efendimizin hadisi var. Ee, ahir zamanda Suudi Arabistan toprakları yeşermedikçe kıyamet kopmaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Bundan dolayı arkadaşlar artık kıyametle ilgili her geçen gün bir takım yeni yeni gelişmeler yaşanıyor. Yeni yeni alametler beliriyor, ortaya çıkıyor. Tabii kıyamet öncesinde de yine dünyada çok büyük bir olay yaşanacak. Nedir bu olay? Bunu sizler hepiniz biliyorsunuz aslında. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulü. Bu iki kutlu şahıs arkadaşlar zuhur etmeden, nüzul etmeden kıyamet kopmaz. Efendimiz bu şekilde müjdelemiş ve bu şekilde buyuruyor. O yüzden Hazreti Mehdi inancını reddeden bazı insanlar da var. Ama gel gör ki Peygamber Efendimiz birçok hadisi şerifinde bu konuyla ilgili net bilgiler vermiş. O yüzden bizler asla ve asla inkar edenlerden olmayacağız. Öncelikle bunu bilelim, bu bilinçte olalım arkadaşlar. Peygamber Efendimizin hadisleri bir bir yaşanıyor. Her geçen gün dünya üzerinde bir takım farklı alametler yaşanıyor. Hem zaten bin dört yüz elli üç yılında Peygamber Efendimizin en özel hadis-i şeriflerinden biri olan İstanbul'un Fethi hadis-i şerifi gerçek olmuş. Yani böyle bir hadis gerçek olmuş ama Mehdi gelecek hadisi gerçek olmayacak. Böyle bir şey yok. Nasıl ki İstanbul'un fethi hadis-i şerifi gerçek olduysa, bu dünyada yaşandıysa, İstanbul fethedildi. Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden komutan ne güzel komutandır buyuruyor Efendimiz. Bunlar nasıl yaşandıysa aynı şekilde Peygamber Efendimizin ta en son zamandaki, yani şu an içinde bulunduğumuz zamandaki haber vermiş olduğu olaylar da yaşanacaktır elbette. Bunda hiç şüphemiz yok. Mehdi Aleyhisselam da zuhur edecek, Hazreti İsa Aleyhisselam da nüzul edecek. Rabbim o günleri bizlere yaşatsın, o günleri görmeyi nasip etsin arkadaşlar. Gerçekten o günlere erişmek herkese nasip olmayabilir. Rabbim öncelikle o günlere cümlemizi eriştirsin diye dua edelim. Geçtiğimiz haftalarda dediğim gibi Kabe'de büyük bir fırtına yaşandı. Onun öncesinde de biliyorsunuz Kabe'de e, vinç yıkılmıştı bundan yıllar önce ve birçok kişi hayatını kaybetmişti o vinç yıkıldığı zaman. Yine Kabe'de izdiham yaşandı doksan yılında. O izdihamda da bir sürü kişi hayatını kaybetmişti. Yaklaşık bin beş yüz kişi vefat etmişti arkadaşlar biliyorsunuz. Ve yine bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bir Kabe baskını var. Kabe'ye baskın yapılıyor ve orası teslim alınıyor belli bir vakte kadar. Sonra tabii e, o Suudi askerler tarafından tekrardan e, galibiyet elde ediliyor ve Kabe o gün bugündür korunuyor arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz şu dönemler ahir zaman, ahir zamanda Kabe ile ilgili olaylar hep devam ediyor. Devam da edecek. Peygamber Efendimizin kabri şerifleri de yine çok çok önemli arkadaşlar. Diğer önemli olan yer de İstanbul, Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabri şerifi ve civarı. Ahir zamanda bu mekanlarda büyük olaylar yaşanacak arkadaşlar. Rabbim nasip ederse hepsine şahit olacağız ilerleyen yıllarda, ilerleyen zamanlarda İnşallah. Şimdi Kabe olayı gerçekten çok düşündürücüydü ve Kabe'de tavaf yapan insanlar etrafa kaçıştılar. O fırtına ve yağmur bir anda bastırınca insanlar etrafa kaçıştı ve neye uğradıklarını şaşırdılar arkadaşlar. O yüzden bu Kabe'de yaşanan olay bizler için büyük bir ibret vesilesi oldu. Büyük bir ders çıkartma olayı oldu. İnşallah sizler de aynı şekilde bu olaydan e, ibret almışsınızdır arkadaşlar. Rabbim cümlemizi bu büyük felaketlerden, büyük alametlerden ibret almayı nasip eylesin inşallah.
Evet, şimdi kısa bir dua yapalım ve e, videomuzu sonlandıracağız birazdan. Rabbim cümlemizi felaketlerden korusun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, sen bizleri bütün felaketlerden koru, bütün afetlerden koru ve cümlemizi senin istediğin şekilde yaşamayı, cümlemize senin emrettiğin doğrultuda bir hayat sürmeyi nasip eyle. Bizleri Peygamber Efendimizin nuruyla yıka, onun şefaatiyle bizleri şereflendir. Ahirette bizleri Efendimiz'den ayırma. Şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi affeyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizi rahmetinle anıyoruz. Sen onlara rahmet eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına bir amin yazarsanız sevinirim. Instagram'dan takip etmek isterseniz eğer kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.